Arkadaşlar merhaba. <clears throat> Elimizde Clio iki bin on altı bir iki benzinli araba var. Bunun filtresini değiştireceğiniz zaman şu şekilde bir filtre kutusu vardır. Bilginiz olsun. Şu şekilde oturur. Şu şekilde oturur. Bunu yerinden çıkartırsınız. Bunun içinde hava filtresi vardır. dört tane somunu var. Akıllı vidası var. Bunu söktüğünüz zaman hava filtresi gelecektir elinize. Arabaların bujilerini değiştirmek istiyorsanız bir, iki, üç, dört tane buji vardır. Buji kablolarını da bu şekilde değiştirebilirsiniz. Bakın bunun burada boğaz kelebeği vardır. Boğaz kelebeğin içi temiz olması lazım. Ben şu anda boğaz kelebeğini temizliyorum. Herhangi bir şekilde yağ kaçağı var mı yok mu? Yağında suyunda bir sıkıntı var mı ona bakıyorum. Bilginiz olsun. Clio bir iki benzinlerde hava filtresinin önemi çok önemlidir. Eğer ki arabada en ufak bir şekilde tekleme ve gaz yeme, yememe olayı varsa mutlaka öncelikle hava filtresine bakıyorsunuz. Ondan sonra dört tane bujiyi kontrol ediyorsunuz. Bujileri kontrol ediyorsunuz. Ondan sonra buradaki gaz kelebeğine bakıyorsunuz. Temiz veya kirli olduğuna. Eğer ki kirli ise elinize bir solvent alıp bunu çözüp tekrardan yerleştirebilirsiniz. Hava kutusunun içi mutlaka temiz olması lazım. İyice dikkat edin bu olaylara.